Fırat bak küpelerime.
Oo çok güzel olmuş, versene ben de yapayım.
Al.
Gerçi ben yerim ya, küpe bana yakışmaz.
<laughs> Bak. Sakızdan bıyık yaptım.
Benim de bıyığım var ki.
Benimki daha güzel. Fırat ben de uçurabilir miyim?
Al.
Oley. Ay ucu çıktı.
<laughs>
Korktun mu?
Yok, ay çok komik oldu.
Frisbee buldum, oynayalım mı?
Hadi.
Tut. Ya çok sert atıyorsun.
Tamam, bir daha düzgün atacağım ben.
Bugün niye okula gelmedin Fırat?
Ateşim çıktı.
Yalancı. Tebeşir tozu yuttun değil mi?
Şş, anneme söyleme sakın.
Söyleyeceğim. Semra teyze! Fırat top buldun mu?
İşte çoraptan yaptım şimdi. Hadi. Vur vur.
Gol! Ya! Gol!
Baksana Sıla, gemi yaptım karpuzdan.
Gölette yüzdürelim mi?
Hadi.
Hadi. Birim, birim, ikisin, sonsun.
Tamam hadi sen oyna. Sıla baksana yeni arabam nasıl?
Hadi gezelim mi?
Hadi.
Fırat bak, prenses oldum.
Sen zaten prensestin ki.
<laughs> Sana da yapayım mı? Sen de prens olursun.
Yok ya, ben ne yapacağım? Sıla bak şimdi sana yapraktan mızıka çalacağım.
Yapamazsın ki.
İzle bak şimdi.
Oha, nasıl yaptın?
Ya göstereyim mi sana da?
Ben de yapacağım.
Bak. Aa nasıl yaptın?
Çok kolay, altına para koyuyorsun.
Ha, ben de yapayım mı?
Yap, yap. Benimki 500.
Benimki 1 lira.
Fırat ben yaprak sarma yapacağım.
Ben de yapraktan ben de yapıyorum bak.
Dolma.
Bunu yesen bir şey olur mu?
Yeah.
Ne olacak ki?